Merhaba kıymetli seyircilerim. Bugün de sizlere Yeşil Bursa'mızdan sesleniyorum. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın destek ve katkılarıyla yapmakta olduğumuz programlarımızın bugünkü bölümünde sizlere Muradiye türbelerinden Şehzade Mustafa, yani Mustafa-i Cedid türbesinden bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Mustafa türbeleri iki tane burada. Mustafa-i Atik, eski Mustafa Türbesi, bir de Mustafa-i Cedid, yeni Mustafa Türbesi. Yeni Şehzade Mustafa Türbesi'nin önündeyiz. Bu türbe, burada bulunan 12 türbenin içerisinde gayet özene bezene süslenmiş Osmanlı'nın Mimar Sinan zamanı efendim çinileriyle, İznik çinileriyle de süslenmiş, bezenmiş çok nefis bir türbe. İçinde ben size inşallah göstereceğim. Şimdi türbenin kapısındayız. Kapı görüldüğü gibi üstünde bir kitabesi var. İkişer sıradan iki bölüm halinde dört baklava dilimi olarak yerleştirilmiş. Altındaki kemer, kilit taşının olduğu kemer ve yan söveleri mermerden ve güzel hesaplı kitaplı yapılmış. Kapısı kündekâri tekniği, ikisi de gayet güzel geçme ve eski, orijinal. Ben işleri sizlere göstereceğim. Şehzade Mustafa'nın annesi var burada. Mahi Sultan. Mahı diyorlar ama Mahı değil. Mahi Sultan var. Efendim, diğer oğlu Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Orhan var. Demek ki iki oğluyla bir hanımefendisi burada metfun. Bir tane daha sanduka var ama onun kim olduğu bilinmiyor deniyor. Biz de bilinmeyen şeyi de tahmini olsa olsa söylemek istemedik. Gelin sizinle beraber Kanuni Sultan Süleyman Han'ın eşinin ve oğullarının bulunduğu içeriye girelim. Orada da birkaç kelime Kanuni Sultan Süleyman Han'dan bahsedeceğiz. Çünkü o bütün aileyi temsilen 46 yıl çok güzel işler yapmış. Geçiyorum içeriye. Şehzade Mustafa Cedid Türbesi'nin şu anda iç kısmına girdik. Kapıdan geçer geçmez her iki kapının da arka tarafında kapı açıldığında gizlenen iki oyuk var. Bunlar bu türbeye yardım yapmak isteyenlerin, türbenin masrafları için yardım yapmak isteyenlerin, türbedara para bırakmak değil, kumbara koymak değil, makbuz kesmek değil. Bakın hiç bunlar gösterişe dayanmayan sade, gizli bir olay. Yapılan yardım böyle olursa gittiği yerde de istifade olur. Bir oyuk bırakılmış, isteyen bırakıyor, isteyen bırakmıyor. Kimseye de önüne geçip de hadi bize yardım edin, parayı tıklatıp da burayı da görün, burayı da görün denmiyor.
Burada hemen kapıya yakın iki tane mermerden dolap yeri var. Kapaksız, duvara gömme dolap. Gömme dolap ama kapağı da yok. Karşı tarafta da simetrisinde de var. Yani dört dolap. Bunlar şu yukarıda olanları Kur'an-ı Kerim koymak için, buraya gelenlerin Kur'an-ı Kerim ararlarsa okumak için işte buraya konmuş oluyor. Bazı kimseler de kendi Kur'an-ı Kerim'ini getirip buraya koyuyor ki işte gelen geçen Müslümanlar okusun, bana da sevabı gelsin diye. Çiniler Kanuni Sultan Süleyman Han, Mimar Sinan dönemlerinin ibadethanelerde, camilerde, türbelerde kullanılan cinsten çinileri. Daha önceki düz mavi ve yeşil olan çiniler Osmanlı'nın ilk kuruluş dönemindeki İznik çinilerdir. Bunlar ise daha sonraki dönemde artık motifler çizilmeye başlamış, renklendirilmiş, pişirdikçe de renkler ateşte açan çiçekler haline dönmüş. Şimdi dönelim sandukalara efendim. Şehzade Mustafa, Şehzade Orhan türbeleri görüyorsunuz. Başlarında sarıkları da var. Sarıkları da maalesef el süre süre gelen ziyaretçi, aa burası neymiş diye diye eskitmişler bakınız. Burada da Mahi veya Mahide hanımefendi anneleri duruyor. Onun başında sarık yok cinsiyeti itibariyle. Yandaki türbede de bir sarık yok. Demek ki o da kız çocukları olabilir veya kimliği bilinmeyen bir kişi deniyor kayıtlarda. Ben ona bir şey ekleyecek değilim. Türbenin pencere üstü kasnağı çepeçevre Besmele-i Şerif'le başlamış. Evvela Ayet-el Kürsi'yi yazmış. Bitiyor. Şurada bitiyor Ayet-el Kürsi. Burada Besmele-i Şerif'le gene Hüvallahüllezi'yi yazmışlar. Böyle devam ediyor. Birkaç tane ayet-i kerime veya birkaç ayet-i kerimeden meydana gelen Sure-i Şerif gibi şeyleri böyle çepeçevre yazmışlar. Yani Kur'an-ı Kerim'in tamamı değil ama kısa olan surelerinden aldıkları var. Alışılmış olanlar var camilerde her zaman okunanlardan. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın oğlu <clears throat> olan 2. Selim Han yerine geçti. Ama Kanuni'nin çocukları hayli vardı. Cihangir vardı mesela. Şehzade Cihangir çok sevdiği bir oğluydu. Vefat etti. Şehzade Mehmet vardı. Kendi yerine hazırlıyordu onu. O da genç yaşta vefat etti. Onun için Fatih'teki Şehzadebaşı Camii'ni onun ruhuna yaptırdı. Şehzadebaşı demek, şehzadenin başı kesildi buraya kondu değil. Hani ananın babanın başı için falan diye böyle bir istekte bulunursa karşı tarafta ruhu için demektir. Ona sevabı için demektir. O da şehzadenin başı için, ruhu için sevdiği bu oğlunun hayrına bu camiyi inşa ettirdi. Hatta o camideki, caminin avlusundaki türbesinde Şehzade Mehmet'in sandukasının üzerinde temsili bir de taht kondurdu Kanuni Sultan Süleyman Han ki Bu benim yerime geçecek kimseydi, halefimdi ama veliahtımdı ama ben onu geçiremedim, yani cenazesini gördüm gibi bir üzüntüsünü belirtmiştir. 46 sene hükümdarlık yapmıştır. 25 senesini Doğu meselelerini çözmeye kullanmıştır Kanuni Sultan Süleyman Han. 21 senesini de Avusturya Macaristan topraklarındaki siyasi denge için kullanmıştır. Bütün ömründe fiilen at üstünde geçen senesi 11 sene 5 aydır. 11,5 senedir. 11,5 sene. At üstünde geçen zaman efendim 11,5 çarpı 365 gün yani. 13 tane sefere bizzat komutanlık, hükümdarlık yapmıştır. 13 sefere Hümayun'a gitmiştir Kanuni Sultan Süleyman Han. Hiçbir yerinde durmazsın, sıcak yatağında yatmaz mısın, aile efradıyla beraber olmaz mısın? İhtiyaç o değil ki efendim, ihtiyaç dünya siyasetine denge getirmek, insanların birbirini boğazlamasını önlemekti. Allah rahmet eylesin. Buradan şimdi Muradiye Külliyesi'nde bulunan türbelerden diğer birkaçını daha sizlere göstermeye çalışacağım. Geçelim oraya efendim. Şehzade Mustafa Türbesi'nin hemen sol tarafında olan, kıblenin tersine dönünce, yani bu yüzüme göre söylüyorum, Şehzade Mustafa Türbesi sağımdaydı. Burası Gülşah Hatun Türbesi. Muradiye Külliyesi'nde bulunan türbelerden birinin daha önündeyiz. Gülşah Hatun Türbesi. Gülşah Hatun Fatih Sultan Mehmet Han'ın hanımefendisidir. Efendim, İkinci Beyazıt'ın annesi midir? Değildir. Şehzade Ali'nin annesidir. Ali ile beraber burada metfunlar. Bu yapı 1487'de vefat eden Gülşah Hatun'un daha sağlığında kendisinin yaptırdığı bir türbedir.